Burada bir problem var. Hortum sertleşmiş. Bunu ancak sıcak su çözer. Suyumuzu koyduk. Elimiz yanmasın diye eldivenimizi de giydik. Evet. Fırsatlar insanları, insanlar fırsatları kovalar. Ama kazanan her zaman mazeret olur. Hadi. İşte bu. Şimdi öteki. Yalnız mobilyalar suyu sevmezmiş ama plastik sever. Tüm inisiyatif ve yaratma bilimleri göz önüne alındığında kişi gerçekten istediği anda kader olgusu da harekete geçmektedir. Tıpkı kavuşamayan sevgililer gibi. Ne demişler? Yalnız yiyen yalnız ölür. Bitti sandın ama bitmedi. Bunu da biraz yaptık mı sevgililer kavuştu.